Çok uzak.
Fakat Havva tuzağa düştü ve yılana cevap vermeye başladı.
Doğru. Doğru.
Havva Tanrı sözüne karşı günah işledi. Yani ne yaptı o?
İki kelime ekledi, iki kelime sildi ve iki kelime değiştirdi.
Nedir onlar?
Bahçedeki her ağaçtan elbette yiyebilirsin. Her ağaçtan ve elbette kelimelerini sildi. Öleceksin ve sen de dokunmayacaksın kelimelerini ekledi. Rab dokunmakla ilgili hiçbir şey söylemedi.
Doğru.
Dokunmamalısın.
Doğru.
Tanrı kesinlikle ölürsün dedi, ölürsünüz demedi.
Bu onların ölüp ölmeyeceği anlamına geliyordu.
Tanrı'nın sözlerine eklediği bu. Kesinlikle iki kelime ekledi, iki kelime sildi ve iki kelime değiştirdi. Evet. Yani doğru olması gerekli değil.
Ve çok kötü sonuçlar doğurdu daha sonra tüm insanlığa.
Kesinlikle. Kesinlikle.